Deli kız senin geliyor, deli kız senin geliyor.
Seni de neler geliyor, seni de neler geliyor.
Koluna altın geliyor, koluna altın geliyor.
Hani ya niye gelmedi, hani ya niye gelmedi?
Geldi de geri döndüler, geldi de geri döndüler.
Ne kusurumu gördüler, ne kusurumu buldular.
Koluna çolak dediler, koluna çolak dediler.
Kurbanınız olayım komşular, hayranınız olayım komşular. Hani ya bunun çolağı, hani ya bunun çolağı. Tey tey tey.
Tey, tey, tey. Deli kız senin geliyor, deli kız senin geliyor.
Seni de neler geliyor, seni de neler geliyor.
Ayağa patik geliyor, ayağa patik geliyor.
Hani ya niye gelmedi, hani ya niye gelmedi?
Geldi de geri döndüler, geldi de geri döndüler.
Ne kusurumu gördüler, ne kusurumu buldular.
Ne kusurumu gördüler. Ayağa topal dediler, ayağı topal dediler.
Kurbanınız olayım komşular, hayranınız olayım komşular. Hani ya bunun topalı, hani ya bunun topalı. Tey tey tey.
Tey, tey, tey. Deli kız senin geliyor, deli kız senin geliyor.
Seni de neler geliyor, seni de neler geliyor.
Dudağa boya geliyor, dudağa boya geliyor.
Hani ya niye gelmedi, hani ya niye gelmedi?
Geldi de geri döndüler, geldi de geri döndüler.
Ne kusurumu gördüler, ne kusurumu gördüler.
Ne gana kız dediler, ne gana kız dediler.
Kurbanınız olayım komşular, hayranınız olayım komşular. Hani ya bunun legeni, hani ya bunun legeni. Tey tey tey.